Zor işlerin adamı Ersan Şen. İsrail'e de avukat olur musun? Türkiye'de bir devlet üniversitesinde ceza hukuk profesörlüğü yapmaya devam eden Ersan Şen'i hepiniz tanıyorsunuz. Domatesten girer, lahanadan çıkar. Zabıt katibinin aldığı maaşla geçinemediğinden başlar, avukatların gelirinin düşüklüğünden çıkar. Enflasyondan girer, alım gücünden çıkar. Ve kırmızı çizgileri vardır. Kırmızı çizgisi Mustafa Kemal'dir ve Mustafa Kemal üzerinden istismar amaçlı birçok açıklaması vardır. Mustafa Kemal Atatürk'e sövmek kimsenin hakkı değil, haddi de değil. Ona Rum söver, Yunan söver, istilacılar söver sözleriyle hoşuna gitmeyen insanları çaktırmadan Mustafa Kemal'e sövüyormuş gibi algı oluşturup ama gerçekte kendisi onlara söver. Atatürk'ün adını ağzına salavatla alacaksın şeklinde itikadi açıdan da büyük sakatlıklar içeren cümleler kurar. Türk milleti evladının Mustafa Kemal Atatürk'le derdi olamaz. Bak Rum'un olur, Yunan'ın olur, İngiliz'in olur, Avustralyalı'nın olur, başka memleketin olabilir ama Türk milletinin evladının olamaz diyerek durduk yerde kavga çıkartmaya çalışır. Ve en sonunda da Atatürk sabah akşam milletin ağzına sakız değildir. Biz Atatürk'ü bozuk para gibi harcatmayız der. Onu dinleyen herkes "Heyt aslanım benim, koç koç, Atatürk karşıtlarına nasıl dersini verdi" diyerek öve öve bitiremezler. O zaman hodri meydan. Atatürkçü geçinen bu kişinin Atatürk'ü bozuk para gibi harcatmayız diyen bu avukatın Kahramanmaraş'ta 35 kişinin öldüğü binanın müteahhitinin avukatlığına soyunmasına samimi Atatürkçüler bir izahat getirsinler. Avukatlık, parayı bastıranın cezadan kurtulmasını sağlamak için vekaletini almak mıdır? Televizyon ekranlarından bas bas bağırarak dillendirdiğiniz hukuk, 3 kuruş para aldığınızda yerde paspas gibi çiğnenecek bir kavram mıdır? Sormuşlar Atatürk için kırmızı çizgimiz diyen Ersan Şen'e. Binanın kolonunu kesenlerin, 35 kişinin ölümüne sebep olanların avukatlığını üstlenmeniz doğru mu? Onları ceza almaktan kurtarmak için avukatlık yapmanız doğru mu? Devam etmemişler soruya. Atatürkçülüğün neresinde kolon kesenlerin avukatlığını yapmak yazılı? Bizim eklediğimiz ilave soru olmaksızın yalın haliyle soruya cevap vermiş Atatürkçü profesörümüz. Ben zor işlerin adamıyım.
Yani demek istiyor ki Ersan Şen, parayı bastırsın, idamlık adamı ipten alırım ben. Peki nerede kaldı hukuk? Nerede kaldı Atatürkçülük? Nerede kaldı vicdan? Kolonu kes, bina yıkılırsa Atatürkçü Ersan Şen imdadına yetişir. Tabii Ersan Şen'i de göreceksin. Ersan Şen de bu avukatlığı bedavaya yapmayacak. Birkaç milyon liranı alacak. Bu noktada önce hatırlatsak Ersan Şen'e. İsrail'in Filistinlilere yönelik soykırıma varan katliamına karşı birçok suç duyurusu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gönderiliyor. Suç duyurusu yapanlar size yüklü bir avukatlık parası ödeyemeyeceklerinden avukatlıklarını üstlenmek istemezsiniz herhalde. Devam etsek, bedavaya suç duyurusu hazırlamam diyebilirsiniz de merak ettik. Biz suç duyurusunu hazırladığımızda Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrailli yöneticilerin avukatı olarak karşımıza çıkar mısınız? Ne cevap verir Ersan Şen? Uyuşturucuyla yetinmeyip üzerine bir de alkol alıp direksiyona geçen ve önündeki araca arkadan çarpıp 3 kişinin ölümüne sebep olan muhalif senarist Emrah Serbes'in avukatlığını alıp 3,5 yılda cezaevinden çıkartan Ersan Şen, eminim ki İsrailli katliamcıların da cezalarını ciddi miktarda azaltır. Yapar mısın Ersan? İsrailli katliamcıların da avukatlığını yapar mısın? Avukatlık profesyonel bir meslektir. Parayı bastıranın avukatlığını yaparız der misin? Bunu dediğinde Atatürkçülüğün yerinde yeller esmiş olmaz mı? Küçücük çocukların katillerine avukatlık yapmak hukukçuluk mudur? Yoksa hukuku katillerin emrine vermek midir? Depremde ölenlerin hatırını çiğneyip yıkılan binanın sorumlularının daha az ceza alması için çırpınmak hukukçuluk mudur? Bir hatırlatma da Atatürk üzerinden bu gibi tahrikkar sözler sarf edenlere inanıp dindar insanlara hakaret edenlere yapalım. Bakın Ersan Şen'in Atatürkçülük üzerinden yaptığı tahriklere aldanıp Anadolu'nun samimi çocuklarına sataşanlarınız oldu. Bakın bakalım Ersan Şen Atatürkçülüğünde samimi miymiş? Yoksa parayı bastırırsanız Atatürk'e gerçekten hakaret edenlerin bile avukatlığını alabilecek kadar bu işin çıkarında mıymış? Bu ülkenin insanları artık istismar kokan söylemlere aldanmamalı. Televizyon ekranlarından hukuk satıp sonrasında tanınırlığını bürosunda paraya çevirenleri iyi tanımalı. Filistin'de 12 bine yaklaşan ölü sayısı karşısında aciz aciz otururken dünya devletleri bu katliama, bu soykırıma açıkça destek verirken hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye kaçıncı biliyor musunuz? Hokkabazlığıyla 3 kişi üzerinden Türkiye'de hukuk yok algısı oluşturmaya Kalkışanları iyi tanımalıyız. Katliama sessiz kalanların Türkiye'ye hukuk dersi vermeye hakları yoktur diyemeyenler, dahası Türkiye'yi hukuk yok diyerek suçlamaya kalkanlar, işlenen suçların da bilerek veya bilmeyerek ortaklarıdırlar. 3 kişiyi 3 gün fazla cezaevinde tutsanız ne olur? 3 kişi 3 gün fazla cezaevinde tutuldu diye Türkiye'de hukuk yoksa, 12 bin kişinin göz göre göre öldürüldüğü ve öldürülmesine sessiz kalındığı dünyada hukukun olduğunu kim söyleyebilir? Ki onlar hukukun üstünlüğü endeksinde birinci sıradalar da biz 130. sıradayız.